Merhaba arkadaşlar, Atatürk dönemi dış politika gelişmeleri ve Atatürk sonrası dönem artık son ünitemiz bu bizim. Şimdi önce sevgili arkadaşlar, Atatürk dönemi dış politikasının dayandığı temel ilkeler nedir? Barışçılık, gerçekçilik, akılcılık, bağımsızlık, yurtta sulh, cihanda sulh, güvenlik, gerçekçilik. Bunlar bizim dış politikadaki temel ilkelerimizdir. Bununla ilgili iki bin on yılında bir soru sordu Ö S Y M bugüne kadar. Devletçilik, barışçılık, bağımsızlık hangileri dış politikadaki temel ilkelerden biri değildir demişti. Devletçilik olamaz. Şimdi arkadaşlar Lozan'dan sonra tekrar gündeme gelen konulara bakıyoruz. İlki yabancı okullar sorunudur. Şimdi arkadaşlar biz Lozan'da bu konuyu çözmüştük. Demiştik ki Türk kanunlarına uyun, devam edin. Ama bin dokuz yüz yirmi dörtte Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarttık. Kanunumuza uymadılar. Biz de bazı yabancı okulları kapatınca sevgili arkadaşlar Fransa, İngiltere, Almanya, Amerika gibi devletlerle sorun yaşadık. En çok Fransa ile yaşadık. Bunun üzerine Fransa dedi ki gel bu konuyu dedi dış politikada görüşelim Milletler Cemiyeti'nde. Biz de asla dedik, biz bu konuyu Milletler Cemiyeti'nde görüşmeyiz. Bu bizim iç meselemizdir, kimseyi de ilgilendirmiyor. İşte sevgili arkadaşlar, yabancı okullar sorunu iç mesele sayılıp dış politikada görüşülmediği için bir zaferdir ve Lozan'dan sonra dış politikadaki ilk siyasi zaferimizdir. Böyle bileceğiz. İkinci sorunumuz Lozan'da çözemediğimiz Irak sınırının belirlenmesi ve Musul meselesidir. Sevgili arkadaşlar, Lozan'da çözemediğimiz bu konuyu çözmek için bin dokuz yüz yirmi dörtte Haliç Konferansı topluyoruz. Ancak sevgili arkadaşlar, Haliç Konferansı'ndan beklenen sonuç alınamıyor. Bence bir gün Lozan'dan sonra Musul sorunu çözümü için toplanan konferans hangisidir diye bir soru sorar. Dikkat. Bunun üzerine konu bin dokuz yüz yirmi beşte Milletler Cemiyeti'ne gidiyor. Sevgili arkadaşlar, o dönemde bin dokuz yüz yirmi beşte biz Milletler Cemiyeti'ne üye değiliz ve dolayısıyla da İngiltere Milletler Cemiyeti'nin başında e, bize verir mi Musul'u? Hayır. Ve Milletler Cemiyeti Bu konuyu görüşürken sevgili arkadaşlar, orada göndermiş olduğu raportörüne bir sınır tespiti yaptırıyor. Bu sınır tespiti Brüksel Hattı raporudur. Bu rapora göre deniliyor ki Hakkari Türkiye'de, Musul ise İngiliz mandasındaki Irak'ta kalmalıdır. Şeyh Said isyanı çıkınca biz konuyla ilgilenemeyip bir anlaşma yapacağız. bin dokuz yüz yirmi beş yirmi altı beş Haziran Ankara Anlaşması. Arkadaşlar bu anlaşmayla Musul İngiliz mandasındaki Irak'a, Hakkari Türkiye'ye bırakılıyor. Musul petrollerinin yüzde onu yirmi beş yıl süreyle Türkiye'ye bırakılacak deniliyor ama biz beş yüz bin sterlin alıp bu hakkımızdan vazgeçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu anlaşmayla Irak sınırı kesinleşiyor ama Musul milli sınırlar dışında kalıyor. Böylelikle Atatürk döneminde kesinleşen son sınır Irak sınırı oluyor. Taviz verdik yani. Diğer bir olayımız iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi altıda Milletler Cemiyeti'nde de görüşülen Bozkurt Lotus olayıdır. Sevgili arkadaşlar, Türk gemisi Bozkurt ile Fransız gemisi Lotus'un Ege Denizi'nde çarpışması ve Türk gemisi Bozkurt'un batması olayıdır. Fransız gemisi bizim karasularımıza girmeye çalışıyor. Bozkurt gitti, dedi ki ona, biz kapitülasyonları kaldırdık, sen bu sulara giremezsin. Girerim, oğlum bak git, gitmiyor. Oğlum bak git, gitmiyor. En son Bozkurt gitti, Lotus'a çarptı, bizimki battı. Konu Milletler Cemiyeti'ne gitti. Hayret, cemiyet yani Lahey Adalet Divanı konuyu Türkiye lehine çözdü. Bu da kabotaj kanunun çıkarılmasını hızlandırdı. Arkadaşlar bir diğer meselemiz nüfus mübadelesi. Aslında biz bunu Lozan'da halletmiştik. Lozan'a göre Batı Trakya'nın Türk'ü, İstanbul Gökçeada ve Bozcaada'nın Rum'u yerleşik sayılacaktı. bin dokuz yüz otuz yılında Yunanistan'ın Türkiye'de daha fazla sayıda Rum bırakmak istemesi yüzünden sorun çıkıyor. Sorun Milletler Cemiyeti'ne gidiyor ama cemiyet sorunu çözemiyor. Sorun çözülemeyince daha da büyüyor ve sorun iki ülke liderleri arasındaki ikili ilişkiler sonucu bin dokuz yüz otuz yılında yapılan Ahali Mübadele Antlaşması ile çözülüyor. Yine Batı Trakya'nın Türk'ü, İstanbul'un Rum'u yerleşik sayılıyor. Birazcık bizim aleyhimize oldu bu mesele ama sonuç itibariyle artık Yunanistan'la kanka durumuna geldik. bin dokuz yüz elli dört Kıbrıs sorunun çıkmasına kadar da Yunanistan'la kankiliğimiz devam ediyor. bin dokuz yüz otuz yılında sevgili arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki dünya krizi nedeniyle biz de borçlarımızı ödeyemiyoruz. Bu yüzden sorun çıkıyor. Biz de gidip A B D Başkanı Hoover'in yayımladığı moratorium, yani borçların ertelenmesi, ötelenmesinden yararlanarak borçlarda ek taksitlendirme yapıyoruz. otuz üçte ek taksitlendirme yapılıyor ve biz de borçlarımızı ödeyip taksitler halinde ödemeye devam ediyoruz.
Türkiye bin dokuz yüz otuz iki yılında Milletler Cemiyeti'ne üye olacak. Peki bizim oraya üye olmamız neyi kolaylaştıracak? Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması Boğazlar ve Hatay sorunlarının Türkiye lehine çözümünü kolaylaştırıyor. otuz üçte Bulgaristan Türk mezarlarını tahrip ediyor Razgrad şehrinde. Bunu gören çoğunluğu Ardahanlı İstanbul Üniversitesi öğrencileri İstanbul'daki bütün mezarlara gül bırakır. Bu da milli bilincin geliştiğini gösterir. bin dokuz yüz otuz üç yılındaki diğer bir olay Vagonli olayı sevgili arkadaşlar. İstanbul'daki Fransız yataklı vagon şirketinde çalışan Türk işçiler kendi aralarında Türkçe konuştular diye Fransız memur tarafından işten atılırlar. İşte bunu gören çoğunluğu Gazi Üniversitesi'nden yatay geçiş yapmış İstanbul Üniversitesi öğrencileri gitti, şirketi bastı, her yere Türk bayrakları astı. E bu da milli bilincin geliştiğini gösterir mi? Evet. Arkadaşlar artık İkinci Dünya Savaşı öncesinde bazı devletlerin yayılmacı ve saldırgan politikaları var. İşte Almanya'da Nazi Partisi'nin iktidara gelmesi, İtalya'da faşizmin güçlenmesiyle Almanya ve İtalya yayılmacı bir politika izler. Bu yayılmacı politikaya karşı Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya birlikte bir pakt oluştururlar. Te- teyyare diye de kodlayabilirsiniz, tayyar diye de kodlayabilirsiniz. Arkadaşlar Balkan Antantı'na Bulgaristan Ege Denizi'ne inmek istediği için ve Romanya'dan Dobruka'yı almak istediği için katılmıyor. Savaş istiyor yani. Arnavutluk ise İtalya'dan çekindiği için katılmıyor. Ancak bu Antant İkinci Dünya Savaşı başlayınca önemini kaybediyor. İkinci Dünya Savaşı'nı önlem ama İkinci Dünya Savaşı başlayınca önemini yitiriyor. otuz altı yılında bu kez Almanya, Japonya ve İtalya'nın yayılmacı politikasına karşı Boğazlar için Milletler Cemiyeti'ne başvuruyoruz. Diyoruz ki ey Milletler Cemiyeti, görmüyor musun? Bu adamlar yayılıyor, bu adamların savaş niyeti var ve Lozan'a göre biz Boğazları koruyamayız çünkü asker bulunduramıyoruz. Ey İngiltere, eğer bizi desteklemezsen savaş çıkarsa Almanya'nın yanına gidelim. Ey Rusya, eğer bizi desteklemezsen Almanya Boğazlardan serbestçe geçer seni bombalar dedik. İngiltere'de, Rusya'da bizi destekliyor. Şimdi burada şuna dikkat. İmzalanma aşamasında Rusya bizi destekliyor. İmzalandıktan sonra Montreux'e en çok karşı çıkan Rusya oluyor. Arkadaşlar, Milletler Cemiyeti ilgili devletlerin kararıyla yeni bir sözleşme yapılmasını sağlıyor. Bu sözleşmeye göre Boğazlardaki komisyon kaldırılıyor, bütün yetkileri Türkiye'ye bırakılıyor.
Boğazlardaki askersiz alan kaldırılıyor. Türkiye istediği kadar asker bulundurabilir. Ticaret gemileri vergi vermeden geçecek ve Türkiye bir savaşa girerse boğazları istediği gibi açıp kapatabilir. Aslında bu anlaşma yirmi yıllığına imzalanmasına rağmen hala yürürlüktedir. İtalya sözleşmeyi protesto etmesine rağmen iki yıl sonra bin dokuz yüz otuz sekizde sözleşmeyi imzalıyor. Öyle ya da böyle Montreux Misak-ı Milli'ye daha uygun bir şekilde çözümlenmiştir. Arkadaşlar, İtalya'nın Asya ve Afrika'da yayılmacı politikası izlemesi üzerine Afganistan, İran, Irak, Türkiye arasında Sadabat Paktı imzalanıyor. Afganistan, İran, Irak, Türkiye. Atatürk İlke İnkılap Tarihi. Atatürk İlke İnkılap Tarihinden de ezberleyebilirsiniz. Suriye, Türkiye ile Hatay, Irak ile sınır problemleri nedeniyle katılmıyor. Arkadaşlar, Sadabat Paktı bin dokuz yüz seksen yılında İran-Irak Savaşı'nın ortaya çıkmasıyla geçerliliğini yitiriyor. Geldik Hatay sorununa ve Suriye sınırının kesinleşmesine. İkinci Dünya Savaşı öncesinde sevgili arkadaşlar Fransa Suriye mandasını kaldırıp Hatay'ı Suriye'ye bırakmak istiyor. Olay çıkıyor. Milletler Cemiyeti'ne gidiyoruz. Milletler Cemiyeti hayret gene bizi destekler İngiltere ve oraya bir raportör atar Sandler. Sandler raporunda der ki bölgede Türkler çoğunluk, bunun üzerine Milletler Cemiyeti bir halk oylaması ister. bin dokuz yüz otuz sekizde halk oylaması yapılır ve bu halk oylaması sonucunda Hatay'da bağımsız bir Türk Cumhuriyeti kurulur. İşte bu Atatürk'ün sağlığında çözülen bir sorundur. Hatay sorunu Atatürk'ün sağlığında çözülür. Ancak Hatay bir yıl sonra anavatana katılır Atatürk'ün ölümünden sonra. Atatürk der ki kırk asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz. dört bin yıl. Yalnız hani dört bin yıl çok eski bir tarih. Atatürk bunu neye göre söyledi tam bilmiyorum ama öyle yani. Paşam demişse doğru demiştir. Atatürk'ün kırk asırlık Türk yurdu düşman eline bırakılamazdı sözüyle kastettiği şehir hangisidir? Hatay. Şuna bir bakalım. Milletler Cemiyeti'nde görüşülen konular neler? Irak sınırını görüşüyor. Sorunu çözüyor ama Türkiye aleyhine çözüyor. Nüfus mübadelesini görüşüyor ama çözemiyor. Bozkurt Lotus olayını görüşüyor, Türkiye lehine çözüyor. Boğazları görüşüyor, Türkiye lehine, Suriye sınırını görüşüyor, Türkiye lehine çözüyor.
Ve Atatürk sonrası dönem. Önce Mustafa İsmet İnönü. Arkadaşlar, Mustafa İsmet İnönü döneminde iki tane şeyi çok iyi bilmelisiniz. Biri bin dokuz yüz kırkta köycülük siyasetinin gereği olarak kurulan köy enstitüleridir. Bu köy enstitüleri halka tarım, bilim, sağlık vesaire alanlarda bilgi verir. Bir de köy öğretmeni yetiştirir. kırk iki yılında yüksek karı vergilemek amacıyla, çünkü savaşta bazıları çok zenginleşmiş, varlık vergisi kanunu çıkartılıyor. kırk beşte çiftçi topraklandırma kanunu çıkartıyoruz ancak başarısız oluyoruz. Yine kırk beşte Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi oluyor. kırk altıda çok partili hayata geçiyoruz. Şu Adana Konferansı, Kahire Konferansı, Marshall Planı, Truman Doktrini umurumda bile değil. Sevgili arkadaşlar, Adnan Menderes döneminde ise bin dokuz yüz ellide Kore'ye asker göndeririz. elli ikide NATO'ya üye oluruz. elli beşte Bağdat Paktı'na üye oluruz. Bir de Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun çıkartırız. Evet. Şimdi gelelim. Sizden ricam şudur ki sınavda rahat olmanızdır. Yani rahat olunuz, rahat rahat çözünüz. Nasibinizde ve kısmetinizde varsa, Allah sizin hakkınızda hayırlı etmişse zaten atanacak ve gideceksiniz. Eğer böyle bir nasip ve kısmetiniz yoksa da Allah sizin hakkınızdan hayırlı olan şeyi gönlünüze de razı eylesin diyorum. Biliyorum ki çok fazla emek harcadınız. Çok fazla çaba harcadınız. Böyle bir sınav bizim hiçbir şekilde hakkımız değil. Okulumuz bitirince bizim işimize başlamamız gerekirdi. Ama düzen böyle. Madem bu düzen böyleyse artık siz de emeğinizi sarf ettiniz. Bundan sonrası nasip ve kısmettir. Tabii ki hiçbir zaman arkadaşlar hayatın sonu değildir. Kim bilir başka yerlerde ne gibi kapılar açılacaktır karşınıza. Ben sizleri tanımasam da sizler beni tanıyorsunuz. Sizler beni tanıdığı için ben sizleri tanımış sayılıyorum. Hepiniz kardeşim gibisiniz. Allah hakkınızda hayırlısını nasip etsin. Allah yolunuzu açık etsin. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.